Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben örgü editörü Teslime. Kanalımıza ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere bu güzel örneğimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Bütün örgülerinizde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde, yelek, hırka yapımında, bütün örgülerinize yakışabilecek çok hoş bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. 8 ve katlarından oluşmakta bu modelim. Ben orta kalınlıkta bir bebe ipi ve 3 numaralı şiş kullandım. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. 8 ve katlarından oluşuyor modelim demiştim. 16 ilmek atarak örgüme başlayacağım. 3, 4, 7, 8. Bu birinci modelim için. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Bu da ikinci modelim için. Buraya bir düğüm atıyorum ve iki sıra arkada ve önde o düz olacak şekilde haroşa örüyorum. Birkaç sıra bu şekilde haroşa örüp daha sonra modelimi uygulamaya geçeceğim. Evet. Burayı da hiçbir şey yapmadan düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzüne geldim ve diğer ipimi de bağladım ve modelimi kurmaya başlıyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum, bir tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum, bir tane örüyorum. Bir tane örmeden al, 3 tane ör. 1, 2, 3. Birinci modelimi kurmuş oldum. Bir tane örmeden aldım, bir ördüm. Örmeden aldım, ördüm. Örmeden aldım, 3 tane ördüm. İkinci modelime geçiyorum. Örmeden alıyorum, bir tane örüyorum. Örmeden alıyorum, bir tane örüyorum. Örmeden al, 3 tane ör. Arka yüzde de ördüğüm ilmeklerimi arka sırada da düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ipimi öne alıp örmeden şişime geçiriyorum. Ördüklerimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de ipimi öne alıp şişime geçiriyorum örmeden. Evet. Şimdi beyaza geçiyoruz. Beyazı da buradaki ilmeklerime örüyorum hepsini. Bu 3 tane yeşile geldiğimde şu kenardakini örmeden alıyorum. Ortadaki ilmeğini örüyorum. Diğer yandakini de örmeden alıyorum. Diğer bütün ilmeklerimi örüyorum. Sadece 3 tane yeşilimin olduğu yere geldiğimde ortadaki yeşili örüyorum. Yanlardaki yeşilleri örmeden şişime geçiriyorum. Diğer ilmekleri düz olarak örüyorum. Yeşile geldiğimde kenardakini örmeden aldım. Ortadakini ördüm ve kenardakini örmeden şişime geçirdim. Dönüyorum. Aynı şekilde örmeden aldığımı örmeden alıyorum. Ve ördüklerimi arka sırada düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeklerimi de örmeden şişime geçiriyorum, ipimi öne alıp. Tekrar öne geldik. Ve burada tekrar yeşil ipime geçiyorum. Buradaki ilmeklerimin buraya kadar hepsini yeşil iple örüyorum. Çünkü buradaki kutucuğumu kapatıyorum. Buradaki kutucuğumu başlıyorum. Şuradaki olduğu gibi. Burada kapatıyorum. Bu tarafta yan taraftan açıyorum kutucuğumu. O yüzden burayı yeşili düz olarak yeşil örüyorum. Kutucuğumun bittiği yere kadar. Şu şekilde buraya kadar düz ördüm.
Ve beyazımı örmeden aldım. Diğer buradakilerin de hepsini aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Hepsini yeşil olarak ördüm. Ve arka sırada aynı şekilde hepsini düz örmeden aldığım ilmeğimi de örmeden şişime geçiriyorum. İpimi öne aldım. İlmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi arka sırada da düz olarak örüyorum. Tekrar öne geçtim ve beyaz ipime geçiyorum. Beyaz ipime geçtiğimde kenardaki ilmeğimi ördüm. Ördüm. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bu şuradaki işlemi yapıyorum. Yani kutucuğumun ortasındakini beyaz olarak örüyorum. Kenarlardakini örmeden alıyorum. Diğer kutucuğumun üstünü de beyazla örüyorum. Tamamını bu şekilde. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane örmeden al. Buradakileri de düz olarak örüyorum. Arka sırada ördüklerimi de düz olarak örüyorum. İpimi öne alıyorum. Örmeden aldığımı örmeden şişime geçiriyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım. Bir tane düz ördüm, örmeden aldım ve ön yüze geçtim tekrar. Tekrar yeşil ipimle devam ediyorum. Buradaki kutucuğumu kapatıyorum. 1, 2, 3. Buradaki kutucuğumu kapattım. Kapattıktan sonra yan tarafına devam ediyorum. Bir tane örmeden alıyorum, bir tane örüyorum. Bir tane örmeden al, bir tane örüyorum. Şuradaki şu kısmı yaptım burada da. Daha sonra diğer tarafa geçtiğimde örmeden alıyorum bir tane. Bu üç taneyi örüyorum, kutucuğumu kapatıyorum. Yan tarafa geçtiğimde bir tane örmeden al, bir tane ör, bir tane örmeden al, bir tane örüyorum. Arka sırada şu şekilde örüyorum ve ipimi öne alıyorum. Diğer örmeden aldım, örmeden alıyorum. Örüyorum, örmeden alıyorum.
Düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım. Arka sırada da bu şekilde yapıyorum. Ve tekrardan beyaz ipime geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi ördüm. Buradaki bütün ilmeklerimi beyazla sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum hepsini. Arka sırada da aynı şekilde beyazla hepsini sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelim ortaya çıktı. Şu şekilde göstereyim. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. En son bir sıra beyazla önden ve arkadan gidip geldikten sonra tekrar aynı şekilde yeşil ipime geçiyorum ve baştaki yaptığım gibi modelimi tekrardan bu şekilde uyguluyorum. Modelim hep bu şekilde ilerliyor. Çok güzel bir model. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.